Küçükken çocuk taciz edilerek büyümüş. Çocuk evet. Tacizle büyüdüğü için hem taciz ediyor hem de taciz edilmekten hoşlanıyor.
Tıp kitaplarındaki bilgilerin yarısı çöp dedin.
Evet doğru. Şu anda tıp fakülteleri doktor yetiştirmiyor. Çünkü çoğunun kendi hastanesi yok.
Bir endişelenmeli miyiz?
Evet. Bu kıyamet bu. Kıyamet gelecek.
Beynimiz gerçekten bize mi ait yoksa kimyasal ve kalıtımsal bir yazılım mı? Şarlatanlık suçlaması yaptılar size.
Birey olarak bir şey olamamış. Sadece sallayan.
Yeni bir Şimdi Anlatma zamanında çok değerli, yine çok değerli bir konuğumla beraberim. Kendisiyle daha önce pek çok kez farklı programlarda bir araya geldik. İlginç çıkışlarıyla sürekli gündem olan bir konuğum var yine. Sevgili Oytun Erbaş. Değerli hocam hoş geldiniz.
Ya geçelim bunları. Hemen konuya geçelim.
Geçmiyoruz.
Neden?
Özellikle sizi ağırlamaktan çok mutluyum.
Neden?
Çünkü epeyce bir zaman geçti son görüşmemizden bu yana.
Yani ben de seni görmeye geldim. Bakayım böyle yıllar önce görmüştüm şimdi nasıl diye. Yani böyle eski insanları bir daha görüyorum bir de.
Eski insanları <laughs> derken.
Hayır canım yani, yani bir eski beraber olduğumuz. Bu insani bir şey bu yani.
Evet.
Bu çok normal bir şey. Yani bir beş sene önce on sene sonra gördüğün, önce gördüğün insanı tekrar görmek. Onun halini sormak.
Değişmemişsiniz. Ben de söyleyeyim size.
Ha, sağ ol.
O zaman direkt soruyorum.
Buyurun.
Çok güzel sorular hazırladım sizin için.
Ne hazırladın bakayım?
Bir takım manipülatif sorular var burada.
Hadi sor bakalım.
Mezardaki kişinin hafızası size geçer. Sözünüz çok gündem oldu.
Evet. Evet.
Nasıl kanıtlıyorsunuz bunu?
Ya şimdi o bile biliyorsun. O esasında benim söylediğim şeyler hepsi birer teşbih esasında. Yani benzetme. Yani halk bunlar bir şeyler öğrensin. Biraz bilim öğrensin diye. O ha evet çeksin fokusluyum diye.
Dikkati de oraya çekeyim.
O nedir o? Yani şu demek, sen öldüğün zaman işte hafıza proteinleri çok sağlam. Mesela oradan ben şunu çıkarırdım. Ya işte mezarlıktan su içince o hafıza geçer mi? Demek ki hafıza mesela hiçbir şey bilmiyorsun neden geçtiğini. Yani hafıza yağ mı, tuz mu? Belki hafıza sodyum klorür, belki hafıza bir yağ. Yani tereyağı belki. Yani oradan ya hafıza transfer edilebilen bir şey kardeşim. Bunu nereden biliyoruz? Örnek verdim.
Yaşayan bir şey ve transfer edin.
Ha, iki bin yirmi yıllarında Kanada'da şey bölgesinde, Quebec bölgesinde bazen e, ondan sonra orada bir Brunswick eyaleti var. O Brunswick eyaletindeki deli dana hastalığı ortaya çıktı. Deli dana hastalığını gömdüler ölen hayvanları. Oradan çıkan bitkileri yiyen hamster ve sincaplar da aynı deli dana oldular. Yani bir temas yok, bir tükürük teması yok, işte bir normal tükürükle bulaşır, idrarla bulaşır ama yani bitkiden bulaştı.
Evet.
Ha, bu da şunu kanıtlıyor. Oradaki protein bitkiye geçiyor, bitkiden de hayvana geçiyor. Sonra yapılan çalışmalarda bellek proteinlerin de böyle oldu. Çok sağlam prion oldu. Yani senin bellek o kadar sağlam bir şey ki yani kafayı vurmakla elektrik çarpması falan geçmiyor. Yani bayağı bildiğin taş gibi bir şey. Ve bunlar zarif proteinler değil. Bunu söylemek istedim. Yani proteinler taşınıyor. Bu da muhtemelen kolektif bilinci oluşturuyor dedim. Yani kolektif bilinçte aramızda hepimizin bir korkuları var.
Çok güzel.
İşte hepimizin işte aynı rüyalar görünüyor falan bir şey var ortalıkta. Yani bir ortak bir bellek gibi bir şey var. Bu da dedim muhtemelen işte bala geçiyor, araya geçiyor, suya geçiyor.
Çok güzel.
Ben de su dedim. Biz orada bir salak da yazmış. İşte mezarlığın suyu geçer mi diye. Ya İşte borudan geçiyor işte. Onu ben bir teşbih olarak söyledim. Yani suya geçer, bala geçer, işte oradaki kayısı ağacına geçer.
Toprağa geçer, havaya geçer.
Bir de millet bunları düz anlıyor. Ya bir adam var karşında metaforun dibine vurmuş.
Evet. Evet, çok güzel.
Öbürsü de onu oradan dümdüz anlıyor. Ya affedersin bir s*** git yani. Altına da yazıyor. Yazma kardeşim. Boş boş ya, ben onu okuyorum mesela. Onları bir gün alıp teşhir edeceğim onları yani. Gerçekten o kadar salaklar var ki. Ya boş insanlar, boş.
O zaman buradan şuraya bağlayacağım hemen. Tıp kitaplarındaki bilgilerin yarısı çöp dedin.
Evet doğru.
Nedir mesela bu?
Zamanı geçiyor. O da şu demek. Bütün bilgilerin zamanı geçiyor. Yani nasıl bir ekmek bayatlıyorsa bilim de bayatlıyor. Bilimin bayatlama süresi de üç sene, beş sene yani ama bayatlıyor.
Evet, çok güzel.
Gerçekten en iyi bildiğin şey en kötü bildiğin şey oluyor. Yani o kadar şey ki mesela bu yumurtada oldu. Hatırlıyor musun?
Evet, ıspanak oldu.
Yumurta iyiydi, kötüydü, iyiydi, kötüydü. Hala ne oldu belli değil. Ondan sonra işte diyet tavsiyelerinde mesela ketotik diyet çok ünlüydü. Şimdi ketotik diyete bakıyorsun. E diyor çok uzun açlık var, vücut strese giriyor. Karaciğer daha çok yağlıyor diyen de çok. Yani bilimsel araştırmalar var.
Evet, dönem dönem tabii.
Adam sıçanda bu araştırmayı yapıyor. Bu sonuca varıyor. Çünkü sıçan kolay iş yapmak. Bir de sıçan iki yıl yaşıyor ya, insanın otuz beş katı. Onun için sıçana bir ay diyet vermek demek otuz beş ay vermek demek insana göre. üç yıl.
Doğru söylüyorsun.
Ama bazı da diyor ki sıçan insan değil, insan sıçan değil diyor. Ya sen ondan diyor bulduğun bilgiyi nasıl bana uygularsın diyor. E, o da haklı. Ama bir orta yol var ya, bir şey çıkmış değil mi? Ben ona bakardım ya. Mesela bu şuna benziyor. Bir ilaç bir atıyorum sivrisineği öldürüyor. O zaman seni de öldürebilir. E sen sivrisinek değilsin ama aynı biyolojik yapılardasın.
Değil mi?
Yani mesela bir mesela biz bir Ames testi var çok kullanılan. Bakteri D N A'sında mutasyona bakıyor. Biz bu mutasyona böyle bakıyoruz. Mesela atıyorum bir şey diyelim, evde kullandığınız bir çamaşır ilacı. Çamaşır e, yıkamak için kullandığınız bir ilaç.
Deterjanlardan.
Deterjan. Deterjanı bakterinin yanına koyuyorsunuz. D N A mutasyonu yapmışsa şunu diyorsunuz. Ya D N A mutasyonu yapıyor.
O zaman insan D N A'sında.
Ama o bak ama o bakteri o zaman e, ben bakteri değilim, bana bir şey olmaz. O zaman ne yapayım abi? O zaman ye. Muhalif kesim var. Yani bir şey anlamak hani e, üzüm yemek değil bağcıyı dövmek. Yani saçma sapan muhalif. Ben buna hater deniyor bunlara biliyorsunuz.
Evet, evet, bravo, çok güzel.
Bunlar genetik olarak anasından babasından böyle doğan insanlar muhtemelen. Hep böyle bir şeye muhaliflik yapacak. Bir bakıyorsunuz kendi yerine. Affedersin götünde don yok. Götünde don yok burada para pul değil. Kafası olarak, yapı olarak, kişilik olarak, birey olarak bir şey olamamış. Sadece sallayan. E o zaman abi ne kadar sallarsan salla dona düşer son damla. Yani böyle insan. Biz neden bunları söylüyoruz bu kadar hakaret var şunda? Ya artık bir, bir şey olsun diye söylüyorum. Çünkü yıllardan beri evet ya benim amacım bir kişi kurtarmak.
Evet, bir, bir farkındalık olsun.
Yani söyleyeyim bir kişi.
Evet, bir kişi.
Bir kişi, bir kişi önemlidir zaten. Mesela bir kişi Atatürk oldu.
Evet. Evet.
Bir kişi Fatih Sultan Mehmet oldu. Bir kişi.
Evet.
Bu İstanbul onun sayesinde biz buradayız.
Evet, çok doğru.
Anladınız mı? Bir kişi. Yoksa bizim toplumu kurtarmak gibi bir amacımız yok. Ama ben de bir kişiyim. Sen de bir kişi. Esasında ortalık bir kişiler toplanarak ne yapıyor?
Çok doğru.
Güzel başarı oluşturuyor. Geçelim.
Çok güzel söylediniz. Şimdi peki, dümdüz soracağım.
Dur sor sor.
Şarlatanlık suçlaması yaptılar size.
Ya onu işte yine izlensin diye. Yani bir gariban bir çocuk geliyor işte şarlatan mı bilim adamı. Bu bütün dünyada böyle olmuştur.
Eskiden biliyorsun Orta Çağ'da dişçiler vardı. Dişçiler diş çekiyordu. Onlar şarlatan dediler. Sonra da dişçi oldu.
Evet.
Bu hep böyle olmuştur yani.
Evet.
İşte Galile dünya yuvarlak dedi, işte şarlatan, engizisyon.
Galile'ye de ilan edildi.
Bu hep böyle oldu. Sonra ne olacak biliyor musun? Bunlar böyle önce bir anlatımı dikerler. Önce Ödemiş'te, sonra İstanbul'da. Üstüne de yazarlar. Çılgın bilim adamı oytun Erbaş yazarlar. Bu. Bu hep böyle olmuştur. Bakın e, hastalar da böyledir. Kanser teşhisi koyduğunuz mu önce şunu derler. Hayır ben kanser olamam. İkinci olursa ikinci dönem neden ben? Ya ben ısırgan otu yedim, ben kötü bir şey yapmadım, ben yapmadım falan.
Hastalığın beş evresi.
Evet, ondan sonra işte kabullenme.
Olayların olayların beş evresi.
İnsanlar da böyle. Sizi önce, önce beni eleştiriyor, sonra kabulleniyorlar, sonra arkandan geliyorlar.
Evet.
Bu hep böyle olmuştur. İnsanın evreleri budur. Ya bir dinli adam bir şey söylüyor. O zaman şu adam şunu söylemek istiyor metafor olarak. Evde de senin çocuğun atipik, kötü bir davranış yapmış olsa bile geldi mesela. Babacığım dedi ben kolumu kestireceğim. Ya manyak bir davranış bu. Ya bir insan diyor ki kolunu kestirir mi? Değil mi? Çok manyak bir davranış.
Evet.
Bakın dövme demiyorum, pierce demiyorum, saçı maviye boyatmak yani bayağı bir şey.
Evet. Çok uçuk bir şey yani.
Sonra sen diyorsun ki manyak mısın oğlum, tek kolla yaşanır mı? Sonra sonra günler içinde bir alışma. Sonra da sonra insan beyni şöyle diyor. Ya acaba kestirsem mi? Çok istiyor çocuk. Bunu ben bu metaforu kurayım ki daha anlaşılsın. Yani o zaman evinizde olan her davranış. Aldatma da böyle. Eşin seni aldatıyor. Önce ulan bende ne eksik oldu falan sorguluyorsun. Alışılıyor, sonra kabul ediyorsun.
Evet.
Sonra da aldattığı insana tanışılıyor. Yani mesela hep kitaplarda yazar, aldatmalarda affetme ihtimali yüzde altmıştır. Nasıl yüzde altmış affediliyor bu? Bu esasında sosyal statüye göre affedilmeyecek bir şey. Aldattı, boşan bitti esasında olması lazım. E altmış yazıyor ya.
Şimdi araştırmalar çok ilginç. Bunu yazdım ben de.
Evet, evet.
Ee, evli kadınların en az yarısı aldatıyor zaten. Kadın açısından bakıyorum bir kadın olarak.
Hı hı, hı.
Ve bu aldatmalardan sonra iki tarafta yeniden beyaz bir sayfa açtığında o evliliğin yürüme ihtimali normal ilişkilerden daha fazla. Çok enteresan.
E neden? Çünkü şöyle e, kıskançlık oluyor, kaçırmama sendromu oluşuyor.
Evet.
Yani, yani şöyle oluyor, bir defa sana bir şey göster, hani şöyle olmak bu, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi.
Elindekinin kıymetini bilme. Sıtmaya razı et.
Bak diyor artık aldatmıyorum, kötü bile evliliğimiz bile olsa beraberiz. Bak ne güzel söyledin, ne güzel psikolojik bir açıklama. Bunu söylediğin zaman bir de insanlar şöyle soyut düşünce olmadığı için birçok insanda beyninde soyut kavramları birleştiremiyor.
Bravo. Soyut düşünce yok. Evet.
Neden? Okumamış çünkü. Okumamış. Okumadığı için de beyin kası yapmamış. Ya beyin kası denen bir şey var.
Çok güzel.
Şimdi siz akşam pazar çantası taşırsanız da tornavida sıkarsanız bu kaslarınız gelişir.
Gelişir.
Peki bu kaslar gelişti mi? Bununla dayak atılır mı? Atılır.
Atılır.
Ondan sonra poşetler taşınır mı? Taşınır.
Taşınır.
Hamallık yapılır mı? Yapılır. Artık o kas, yani bir kas, şöyle bir kas var mı? Bu tornavida sıkan kas sadece tornavida kısar. Hayır. Tornavida da çalışmış olsanız artık başka şey de yapar.
Güç isteyen bütün işleri yapar.
Evet. O zaman beyin de böyle. Beyni bir defa geliştirdin ya.
Evet.
Bu siyaset de yapar bu beyin. Yönet, ekonomi de yapar, yorum da yapar.
Ekonomi de yapar.
Çünkü artık bu kası yapmışsın sen bebeğim.
Evet.
Bu kası yapan şey de ne? Hani çok gören mi bilir, çok okuyan mı bilir? Hepsi esasında deneyim, experience.
Evet, evet.
Bütün deneyimler toplanır sana beyin kası yaptırır. Ama bana göre en önde gelen şey okumaktır. Çünkü her şeyi deneyimleyemezsiniz.
Kesinlikle.
Ama şimdi mesela güneşi deneyebilir misin ya?
Evet ama biliriz.
Milyarlarca sıcaklıkta bir yer nasıl deneyimleyeceksin? Elini mi şey yapacaksın gidip?
<laughs> Evet.
Hani böyle bir şey var. Ama sen okuyarak Lan dersin ki milyarlarca santigrat derece bir şey. Ha ulan dersin ya yüz santigrat derecede e, su kaynıyor ne kadar sıcak falan.
Su kaynıyor.
Ulan lan bu dersin manyak bir şey falan. En azından bir soyut olarak bir hayal etmeye çalışırsın. Ama sen hayal etmemişsen ben ne yapayım seni?
O kendi bakış açısıyla da oralarda bir yerde yargılıyor.
Ama işte bu sefer o zaman insana ikiye ayrılıyor işte. Okuyan insanlar, okumayan insanlar.
Peki, üniversitedeki işimi Fatih Altaylı yüzünden kaybettim.
Ya o şöyle esasında orada Fatih Altaylı olabilir, Matih Maltaylı olabilir. Ondan sonra Katih Kaltaylı olabilir. O şu demek.
İsim önemli değil.
Önemli. O ne biliyor musunuz? Yani Türkiye'de insanlar birilerinin üniversiteden çıkmasına, atılmasına. Mesela geçen de bir öğretim üyesi gördüm. Bas bas bağırıyor. Koç'tan işine son vermişler.
Ya evet. Son verdim.
Ee, mesela önüme çıktı benim bu. Bağırıyor adam. Önüme çıktı mesela. Ben mesela üzülmedim, sevinmedim. Bu dilim bu bir realite. Türkiye'de bu oluyor. Yani birileri Türkiye'de şöyle bir şey olabiliyor. Bu dünyada var ama bu. Dünyada şöyle var. Yani e, çok şey yapmayalım. E, ama dünyada belli standartları var. Belli şeyleri yapamadığınız zaman kriterlerle üniversiteden ayrılır. Burada biri telefon eder. İşte e, onun e, işte, işte biz onun e, fikirlerini sevmiyoruz.
Birinin gözüne batarsanız.
Mesela beni devamlı mütevelli başkan çağırıyordu. E, açıklama yapmışsın. Ya kardeşim ben bir hocayım, açıklama yaparım. Sonuçta bu biz şeyiz, ne onun adı? E, bu bilimsel bir serbestlik. Yani biz şizofrenik şeyler söylemiyoruz. E bu sadece kimin için yapıyoruz? Kendimiz için, kendi merakımız için. Ama bunu işte üniversite anlamıyor. Onun için ben ne dedim geçenlerde mesela? Dedim ki vakıf üniversiteleri, özeller. Şu anda tıp fakülteleri doktor yetiştirmiyor. Çünkü çoğunun kendi hastanesi yok.
Evet, öyleymiş.
Afiliye. Şimdi siz afiliye bir hastanedesiniz.
Öyleymiş.
Mesela siz, ben Oytun Üniversitesi'yim ama Oytun Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanem yok. Ben neyi kullanıyorum? Serap Hastanesi'ni kullanıyorum. Sizin hastanenizi.
Hı hı.
Ama size gelen hanımefendi, siz orada psikolojiyle ilgili bir görev yapıyorsunuz. Size gelen özel hasta yanında öğrenci istemiyor.
Evet.
Onun için şu anda YÖK'ün yapacağı en büyük şey özel vakıf üniversite kritere uğramayanları kapatmalı. Ben bunu bağıracağım.
Öyle bir haber çıktı biliyorsunuz bu hafta.
Kap- kapatacak ama. Hani nerede haber? Kapatsın. Hadi. Onların hepsinin hami üniversitesi var. Atıyorum. İşte her özel üniversite açılırken Marmara'yla, Çapa'yla, İstanbul Üniversitesi'yle, Ege Tıp'la afiliye ediyor.
Evet.
Öğrenci tekrar geri. Hadi siz oraya. Siz arkadaş hastane kurulasıya kadar. Ha bir de hastane kurulduktan sonra hemen vermeyeceksiniz.
Evet.
Önce bir sistem. Bak ne yapıyorlar biliyor musun?
Yetiştirecek. Elemanını yetiştirecek.
Uzman doktoru alıyorlar. Bir tane ünvan Yardoş diye. Yeni adı doktor öğretim üyesi. Tamam, ana bilim dalı bu. Her ana bilim dalında bir tane yardım doçent. Yani Türkçe adıyla, yeni adıyla doktor öğretim üyesi olmaz.
Evet.
Diyecek ki her ana bilim dalında bir profesör, iki doçent, bir ya da iki tane, yani beş kişi ödeyeceksin.
Araştırma görevlisi.
Tabii bu sefer ne oluyor? Her ana bilim dalı. Mesela bakıyorum ben hematoloji bir kişi, bir yardım doçent. Anatomi bir kişi. Ya onun peki ya O iyi bir öğretim üyesi değilse çocuğun bütün anatomisi gidiyor. Öbür türlü üç kişi olduğu zaman en azından riski bölersin.
Çok doğru.
Yanlış bir eğitim sistemi var. Bir şey sana söyleyeyim mi? Eğitim sistemin hep biz yıllarına bakıyoruz. dört yıl olsun, üç yıl olsun. Ya içeriğine bak şunun.
İçerik, içerik, içerik.
Yapının değişmesi gerekiyor. Şu anda bütün eğitim, öğretim sisteminde bir yapılanma. Özellikle nerede biliyor musun? Üniversitelerde. Üniversite şu anda görevini yapmıyor. Şu anda üniversite lise bile değil Türkiye.
Çok acıklı bir şey.
Sertifika merkezi.
Çok acıklı bir şey ama bu.
Acı tabii ki.
Çok acıklı bir şey.
Ondan sonra ne yapıyor çocuk? İşte yüksek lisans parayla yapıyor. Ha, senin mesleğinde. Herkes uzman psikolog abiciğim. Daha ben uzman olmayanı görmedim. Uzman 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 bir de ya. Daha uzmanı yok yani.
En uzman.
En uzman.
Ö- öz hakiki uzman.
Cyber uzman. Yani X-Men. Ya bunlar nasıl şeydir ya? Ben bunlara komedi gözüyle bakıyorum ya. Peki ne yapıyor biliyorsun? Instagram'da hayat koçluğu yapıyor. Yani ortalıkta bir şey yok. Şu anda Freud olsa, Jung olsa burada ağlardı.
Mevlana'dan özlü sözler paylaşıyor.
Ağlardı. Ya derdi ki ne yaptınız siz ya? Derdi rahmetlikler.
Aşk sadece dopaminin oyunu mu?
Ya aşk, onu da bana sorup duruyorlar.
Ve hemen buna bağlı olarak beynimiz gerçekten bize mi ait yoksa kimyasal ve kalıtımsal bir yazılım mı?
Aşk mı meşk mi? He. Evet. E, şöyle bir şey sana söyleyeyim. E, çok güzel söyledin. Şimdi mesela bilgisayarlarda işletim sistemleri var. Windows kurabilirsin.
Ben çok örnek veririm onu hep.
Eskiden M S DOS vardı.
Evet.
Şimdi Linux de vardır. Hepsinin komutları farklı. Mesela Windows'ta Win komutu Windows'u pencere açar. Ama Linux'te mesela StartX komutu var. Siz o komutu bilmezseniz bir pencere açamazsınız. Bravo.
Çok güzel.
Beyin bir yazılımdır. Bu bir hardware. Yani bu bunun bir işlemci gibi düşünün bunu. Anneniz, babanız yetiştiğiniz yerde bir işletim sistemidir. Yüklüyor bunu. Mesela sizin büyüdüğünüz yerde, çalan bir yerde büyümüşseniz sizin çalma komutunuz vardır.
Çok güzel.
Ha, o sizin normalinizdir.
Paketin içinde o var.
Paketi çalarsınız ya, çünkü herkes çalarken görmüşsünüzdür.
Doğal o.
Biri sana der ki kardeşim sen ne çalıyorsun? O da der ki senin işletim sistemin farklı. Bizim orada çalınıyordu. Köyde büyürsünüz mesela. Milletin oradan kabağını alır gidersiniz. Orada bir kabak vardır. O da sizin portakalınızı alır gider koparır. Ama Amerika'da Kaliforniya'ya gidip birinin portakalını koparırsan vurur seni. Ulan bir alt tarafı portakal ya. Diyor ki adam orada şöyle bir şey var. Öznellik ve bireysellik. Diyor kardeşim o bahçemdeki portakal benim kadar değerli. Demek ki oradaki yazılım öyle. Bizim köyde biz şeftali koparıyoruz.
Erik çalıyoruz.
Erik çalıyoruz. Yani <laughs> erik koparıyoruz. Ödünç bile almıyoruz. Çalmıyoruz bile. Onun adı ne biliyor musun? Mesela şöyledir mesela köy yerinde. Köy yerinde erik, çocuklar erik koparmıştır. Hatta ev halkı yiyemez. Bunu normal kabul eder. Ya çocuklar çünkü eriği koparır. Ama bunu Kaliforniya'da yaptığınız zaman vurulursunuz. Bakın demek ki farklı işletim sistemleri yüklenmiş. Mesela küçükken bakıyorum ben çocuk taciz edilerek büyümüş. Çocuk evet. Tacizle büyüdüğü için hem taciz ediyor hem de taciz edilmekten hoşlanıyor. Çünkü işletim sistemi böyle yazılmış bu çocuğun.
Ve doğal.
Bu her konuda bunu söyleyebiliriz. Bağırmak konusunda ben hep bir cümle söylerim. Bir çocuk nasıl büyüdüyse o onun normalidir.
Tabii, tabii.
Onu değiştiremezsiniz. Yani siz psikolog olarak da değiştiremezsiniz. İşte davranışçı terapiler şunlar var.
Habitat o, habitat o.
Olmuyor. Ha, değişir ama saatler gerekir. Bugün bir insanın bence değişmesi on bin saat bence.
Günler, haftalar. Psikoloji der ki kişiye rağmen kişiye yardımcı olamazsın.
Bravo sana.
Kişi Eğer değişime açık değilse ne yaparsanız yapın, Freud gelse değişemez.
Evet. Olmaz. Mesela ben şimdi mesela sigarayı bırakmaya geliyorum. Evet. Bu zaten siz ne siz ne biliyorsunuz?
Evet.
Sen, sen ayağınla şöyle gitsen ben bırakacağım zaten.
Hazırsınız çünkü. Evet.
Ben zaten bunu kabullenmişim.
Hazırsınız.
İçgörü edinmişim.
Evet.
Ama ben hiç sigara hakkında şeyim yok. Ben size şöyle diyorum. Ya hocam sigaranın ya olur mu öyle şey ya? Ben sigaranın zararlı olduğuna inanmıyorum falan. Aa, yani bur, yani burada iş bitmiştir.
Ne yaparsanız yapın. Tabii.
Ha, bunu mesela şimdi altına yazacaklar ben de inanmıyorum diye. İşte o bölüm sigarayı bırakamayacak bölüm. Ama evet sigara çok zararlı. Ben bunu bırakmak istiyorum. Ama ne yapabilirim bilen grup o küçük bir tane muskaya da bırakır o. Sizin telkinizi de bırakır. Bir tane küçük boş kapsülü de bırakır.
Peki bunu değiştirmek mümkün mü?
Şimdi eskiden değildi ama yeni olarak. Çünkü nöronların plastisitesi eskiden değiştiremiyorduk.
Evet.
Ama daha sonra bazı şeyler bunu değiştirmemize. Önce T M S mesela. Dışarıdan manyetik akım vermek beyni değiştiriyor. Elektrik alanlar değiştiriyor. Bazı yeni tip protein ilaçları, proteinini değiştiren ilaçlar değiştiriyor. Mesela işte o zaman beyin değişebilir. Daha doğrusu beyin değişmesi çok yavaş, hızlandırılabilir ortaya çıktı.
Hmm, güzel.
Çünkü beyin yavaş protein sentezi yapıyor. Çok kımıl bir. Çünkü beyin esasında kendini koruyor. Diyor ki ben beyin amacı şudur. Ben diyor kırk yıl beni yaşatmış beyin. kırk altı yıl. Hemen değişmek istemiyor, haklı.
Aşırı yükü de kaldırmak istemiyor.
Yok şöyle kırk altı yıl diyor sen bir yaş buraya kadar seni getirmiş.
Standardın var yani.
Yaşatmış beni.
Çok güzel.
O zaman diyor ben hemen değişirsem diyor bu sefer yeni yazılım diyor senin ağzını açabilir diyor. Yani bilgisayar sana şunu söylüyor.
Bunu kaldıramaz.
Bak kardeşim yıllardan beri Windows'ta idare ettin. Bu iyi kötü çalışıyordu. Bu makine açılıyordu. Eğer bu yazılımı değiştirirsek bak yarın açılmaz. Hiç sistemi kullanamazsın. Uyarıyor. Mesela diyorsun ki ben yazılım değiştirmek istiyorum. Değiştirme. Hemen seni default ediyor.
Emin misin?
Evet mi hayır mı? Bir daha soruyor. Diyor ki değiştireceğim. İki gün daha bekleyelim.
<laughs> Evet.
Sen iki gün daha bekliyorsun bir daha değiştirelim yazılımı diyorsun. Ya bir, bir hafta daha bekleyelim. Bir çevreye soralım. Amacı o yazılımı değiştirmemek.
Var olana statükoya evet, koruyor çünkü.
Esasında güzel bir şey yapıyor. Es- esasında yazılım çok hızlı değişseydi çok hızlı değiştirdik.
Uyum sıkıntısı.
Mesela ben yarın başka bir ortam olarak geliyorum buraya. Tamamen farklılaşmış. Eski atmış. Dedim ki ben abi öbür yazılımı sildim. Bu ama bu mümkün olacak. Yani bu beş seneye, on seneye bu M R N A'nın gelişmesiyle şunla bununla. Ama beyin katı bir yapı. Hala.
Peki yapay zekayla bu beyin yazılımını nasıl birleştiriyoruz şimdi?
Yapay zeka ile nasıl? Yapay zeka, yapay zeka şöyle
Hafıza yapay zekaya ve robotik sistemlere taşınıp beden olmadığında da o birey yaşayabilir mi tekrar?
taşınabilir, yaşayabilir ama değişim bir şey öğrenir. Yani connect kurmak daha farklı.
O zaman duygulardan arındırılmış, depresyona girmeyen, mutsuz olmayan.
Connect ama ama o zaman şöyle bir şey olur.
O zaman heh, çok onu soracak.
Makine yaşadığını bilir mi? Hayır. Makine yaşadığını bilmez.
Duygular yüklenince
Yine bilmez. Çünkü makinede bir şey, makinede bilinç, bilinç olabilir ama makinenin bir ruhu olmaz.
o zaman bilinç ve zihin dediğimiz bir şey var.
Yani makine şunu, makine elektriği çektiğiniz zaman aynı bizim kan dolaşımı gibi. Mesela ben bütün ben şeylerle ilgileniyorum. İşte yapay zeka ile işte bu robotik sistemlerle bu şeyler çıktı şimdi.
Robotik sistemlerle.
Raspberry'ler çıktı. Küçük bilgisayar tek işlemcili, tek çekirdek.
Evet, evet.
Onları seviyorum ben. Tek bana söylediğini biliyor musun onların?
Düşük voltaj uyarısı veriyorlar. Onların da derdi voltaj. Elektrikle.
Enerji, evet.
Elektrik. Biz nasıl işimiz şekerle, kanla, proteinle, onlarınki de voltaj. Ve şunu düşündüm. Bunlar da dedeleri bunların. Çünkü o işletim sistemleri, o küçük aletler gelecekte kendilerini yapacaklar. Diyecekler dedelerimize neler çektirmişler.
Kendi di, dilleri var Oytun Hocam.
Az az enerji vermişler diyecekler.
Kendi aralarında bağlantı kurdular.
Ama, ama bize ve insanlar diyecekler ki, ne diyecekler? Az enerji vermişler.
Evet.
Ve acı çektirmişler.
Bize neler yapmışlar.
Bize ne az diyecekler ki artık enerjiyi biz veriyoruz. Onlar da kendine göre bir şey söyleyecekler ve çok gelişecekler bu yapılar. Ve onlar da insanlık, onlar da robot kültürleri olacak.
Ne olacak peki insanın durumu?
Bizi küçük görecekler.
Bizi, biz o zaman azınlığa düşecek miyiz?
Tabii azınlığa düşeceğiz ve şunu diyecekler. Yani şöyle işlerine yarayacağımız için onlarla her işte yarayabiliriz.
Yok ederler mi bizi? Ne açıdan yarayacağız? Ne açıdan?
Çünkü yeni kreatiflerimiz daha çok olacaktır. Çünkü biz ürediğimiz için var.
Buna ihtiyaç var mı peki?
Çünkü biz D N A bize devamlı karıldığı için yeni e, daha kreatif, daha ilginç soylar daha mümkün. Onlar bunu yapamazlar. Yani elektronik sistemlerde bir kalıtım paterni yok.
Ama makine olarak her şeyi yapıp kendi enerjisini üreten bir sistemin insana ihtiyacı.
Ya ama e, mesela şöyle makine, ama mesela diyorum ki makine suyla çalışan bir makine için ya da daha kreatif işler için hep insan olacak. Onun için insanlarla beraber kombine yaşayacaklar ama üst insanlarla.
O zaman efendi kim olacak?
Efendi ikimiz olacağız. Üst insanlar, yani mekatronikçiler, şunlar bunlar. Ondan sonra mesela tıpçı olmayacak, bunu söyleyeyim ben size.
Paylaşır mı bizimle?
Tıpçı bitti, tıpçı bitti, avukat bitti, o şeyler bitiyor.
Bizimle paylaşır mı peki bunu?
Paylaşır çok az insanla. Yani ben size söyleyeyim, yüz bin insan dünyada, iki yüz bin insan ve onlar.
O kadar kişi kalacak.
Kesinlikle e, şey gelecek. Yani e, bir cyber dünya gelecek. Çok az kaldı.
Bunu kırk elli yıl önce biliyorsunuz dizilerle falan bize bir güzel empoze ettiler.
Tabii.
Bir alıştık.
Ya ChatGPT'ye bakın kaç seneden beri hayatımızda, en fazla beş sene. Ne hale geldi? Şimdi millet arkadaş edindi. Evet. E zamanında ben yapay zeka deyince millet götünde gülüyor diye. Şimdi arkadaşı oldu. beş sene sonra da onlar bize gülecekler. Yani çünkü çok hızlı bir devinim var. Size şunu söyleyeyim.
Bu geleceğe dönüş, geçmişe dönüş.
Çin'de, Çin'de otuz bin kişilik robot fabrikaları var.
Ya sormayın.
Sadece robot kolu var, ışık yok. Yani sadece karanlık fabrika deniyor bunlara. Şu anda otomotiv sektörü buna geçmiş durumda. Otomotiv. E yarın otomotiv, bankalar bitti. Application oldu biliyorsun. Hatta bankaya gidiyorsun.
Çok hızlı geçmedik mi bunlara Oytun Hocam?
La bankacı diyor ki sana aplikasyondan yap diyor ya.
Gelme diyor.
Çok hızlı geçtik çünkü daha da geçeceğiz. Bakın gelecekte bir iklim krizi olacak.
Alvin Toffler buna seksenli yıllarda gelecek şoku dedi Oytun Hocam.
Daha hızlı gelecek.
Evet, şimdi biz
Önümüzde birkaç yılda bir salgın daha, bir nükleer felaket ya da işte bir ne olabilir, işte bir şey ısınma, su basması.
küresel bir sorun.
Heh, millet şunu tekrar bir daha dijitalin üstüne yüklenecek. Şu anda biz dünyadaki enerjinin yüzde sekizini dijital için kullanıyoruz. Bu çok düşük bir şey. Yüzde sekiz daha.
O.
Evet. Dünyadaki enerjinin biz eğer yüzde ellisini aştığımız zaman dijital imparatorluk olabilir. Onu oradan takip edebilirsiniz.
Hmm.
Dijital imparatorluk için çok küçük enerji harcama.
Enerjinin en az yarısını.
Bir de bunu yüzde yüzü düşünün. O zaman artık dijital başka bir şey var artık yani. O zaman işte yıldızlar arasında gidilip gelinebilir. Biz gidip gelemeyiz ama onlar gidip gelebilir. Çünkü onlar uzun süre yaşama olayları yok. Sonsuz bir şeyler olacak.
Peki burada ilginç bir şey söyleyeceğim size.
Hayatları.
Ee, siz bu...
Mesela bunu anlattığım zaman bilim kurgu gibi geliyor.
E, şimdi onu diyecektim. Kadim bilgilerde bahsedilen ya da kutsal kitaplarda bahsedilen bir takım işte bu şeyler, ne, gelişmeler, anlatılanlarla günümüzde ya da yarındaki bilimi birleştirdiğinizde kesişim noktaları nedir?
Aynı şey esasında. Tabii ki. Kesim nokta nedir mesela? Ya kadim bilgiye bakıyoruz, ahir zaman diye bir kavram vardı. Bu ahir zaman işte. Ya bu yaşadığımız, evet, bu kıyamet bu.
Ne olacak? Bir endişelenmeli miyiz?
Kıyamet gelecek. Kıyamet insan eliyle getirilmesi zorunda. Çünkü insan şöyle düşünüyor kendi. İnsan, insan bir yandan şunu diyor. Dünya çok kirletti insan. Şu anda denizlerde yüz metre altında balık yok. Kokuşmuş durumda. Karadeniz patlamak üzere.
Çok korkunç.
Leş durumda. Mercan resifleri ölmüş durumda. Çünkü kimyasal, atık, kimyasal, kimyasal, her yer kimyasal. Makyajdan başlayayım buna. Her yer kimyasal, mikroplastikler falan.
Biz eskiden spreylerin gazını diyorduk.
Dünyanın dengesini içine ettik şu anda.
Şimdi geçtik.
Dünya şu anda kokuyor. Dünya bir sona yaklaşıyor. Ama bazıları diyor ki bu sona getirirsek diyor geri döndüremeyiz, hızlandıralım diyor bir kısım. Hmm. Yani hızlandırmak isteyenler çok, işte ormanların yakılması, karbondioksit emisyonunun arttırılması, daha hızlı küresel felaket yani ısınma.
Yaşansın.
Her sene ormanlar yanıyor. Evet. Bu kesin yakılıyor, kesin bu. Bir yandan virüs çalışmaları, biyoterör, yani biyolojik terör işte, aynen biyolojik silahlar.
Evet, biyolojik silahlar.
Bir kısım da şunu hesap ediyor. Ya diyor dünyayı sona getirelim, tekrar insanlar uyansın, sıfırdan başlasın gibi düşünüyor.
Büyük bir kesim ölsün.
Evet, ölsün diyor.
Peki hemen burada bir şey soracağım.
İşte burada bu bir, bu bir başlık. İkinci başlık ne? Artık insanlara teslim etmeyelim, robotlara teslim edelim. Onlar bizim kontrolümüzde olacak deniyor. Ama robotlar kontrolden çıkacaktır.
Peki bir şey soracağım hemen burada. Ee, A B D'de Georgia eyaletinde Guidestone var. Bir rehber taş. bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde dikilmiş.
Evet, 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 evet.
Birinci madde ne diyor? Dünya nüfusu beş yüz milyona indirilecektir.
Evet, evet.
İnsan doğayla dost yaşamayı öğrenmelidir gibi böyle farklı dillerde, bunların dördü geçmiş antik diller, dördü kullanılan diller.
Evet, evet. Evet.
Ne diyorsunuz? Önceden peki belirlenmiş midir bu gideceğimiz yol bizim?
E tabii ki sonuçta her şimdi onların planları mesela şehir planları nasıl uzun dönemliyse insanın planları da var. İnsanlık da planlı bir şeydir esasında. Çünkü insanlık şöyle oldu. Bir fare kolonisine sonsuz yem ve su sağladığın zaman sonsuz üremeye başlar. Şimdi insan da sonsuz üremeye başladı. E şimdi sekiz buçuk diyoruz, dokuz diyoruz. Çok kısa bir zaman içerisinde dünya nüfusu on ve on iki milyonu geçecek.
Evet, giderek çünkü.
Kaldırabileceği nüfus için on dört diyen var, on beş diyen var. Yani anca artık bayağı bir üremiş durumdayız. Bunun sıkıntıları olacağı söyleniyor. Bildiğin işte karbondioksit olarak bir de çok kirletiyoruz. Bakın her kişi şu anda eskiden bir kilo çöp yapıyormuş. Şu anda iki buçuk kilo, üç kiloya çıkmış. Yani İstanbul'da on beş milyon insan yaşadığını düşünün. iki ile çarparsanız otuz milyon kilo yapıyor. otuz milyon kilo.
Çok yüksek. Çok yüksek.
Ya otuz bin ton ya bu. Ya bunu nereye koyarsın?
Bunu e, dönüş, dönüştürecek.
Dönüş mümkün değil. Bu sefer denizler, bizim gibi metropoller, işte Yeni Delhi olsun, işte burası olsun, dünya metropolüne bakıyorsun. Hindistan'da bu şekilde, Hong Kong'da bu şekilde.
Çok korkunç.
Korkunç bir şekilde dünyayı kirletiyoruz.
Evet. Evet.
Mesela en çok dünya kirleten Çin mesela.
Çin.
Çin korkunç şekilde bacalarda emisyon yok, kafasına göre üretiyor.
Yani esasında dünya bir sona yaklaşıyor. Dünya sona yaklaşıyor.
Biz göreceğiz mi bu sonu?
Biz bizim nesil ucundan, yani şöyle yirmi otuz yıl, iki bin otuz ile iki bin kırk arası evet biz görmeye başlayacağız. Bizden sonraki nesil bunun içine doğacak. Karanlık bir dünya doğabilirler. Yani şöyle diyebilir küresel bir güç.
Sonra nasıl yeşerecek?
Elektriği kesiyorum. Çünkü elektrik kesilirse insanlık duracaktır. Herkes evinde oturacaktır. Bu sefer ne olacak? Elektrik kesildiği zaman ilkel döneme girecektir.
Tekrar ilkel dönem, tekrar...
Şu anda her şey iki şeye bakıyor. Elektrik ve petrole.
E peki bu makineleşme, bu dijital dünyanın da sonudur bu o zaman. Tekrar nasıl döneceğiz dijital dünyaya veya insanlık nasıl yeşerecek?
Şöyle, dijital dünya belli bir yerde ilerleyecek. Normal halkın eline verilmeyecek. İlaçlar da böyle. Gelecekte insan ilaç bulamayacak. Tedarik zinciri bozulacak. Yani gelecekte çip bulamayacaklar. Bir kısım bunlardan yoksun olacak.
Niye yapılıyor bu?
Çünkü kirlenme önlensin diye. Şöyle diyorlar.
Ve nüfus sınırlansın.
Yani herkes evinde bilgisayar olmasın. Çünkü çip teknolojisi altın yiyor, silikon yiyor. Bir de dünyadaki değerleri tüketiyorsunuz. Mesela şu an dünyadaki kromun yarısı bitmiş, demirin yarısı bitmiş. Yani kullanmışız.
Ama bu ekonomi için kötü değil mi yani?
Ama şöyle tekrar kullanılabilir ama reuse yaptığınız bir şey de eskisi gibi kaliteli olmuyor. Mesela alüminyum ikinci o defa kullandığınız zaman mukavemeti olmuyor.
Tabii, tabii. O verim, evet, verim kalmıyor.
Yani verim kalmıyor. Onun için diyorlar ki dünyadaki de bazı şeyleri gömelim.
Şimdi bu çizdiğiniz tabloda dinler nerede?
Şimdi şöyle, e, şimdi şöyle Tanrı var.
Tanrı nerede? Beynimizde bir tanrı bölgesi var mı?
Evreni de yaratan bir Tanrı.
Bir üst akıl, bir ilah, Allah.
Evet, üst akıl. Yani bunu biz Allah diyoruz. İşte bazıları God diyor falan filan.
Evet.
Ama bütün evren yaratıldı ve muhtemelen Big Bang yok. Evren hep vardı. Big Bang çökmüştür. Yani Big Bang eski hesaplamaya göre Big Bang çöküyor.
O büyük patlama bir
Yok. Yani biz single noktadan gelmedik. Tek nokta. Bu bir anda yaratıldı ya da hep var bu.
hmm,
Yani şöyle bir tek nokta büyüyüp bunu yaratmadı. Bu hep vardı. Bu yaratılmış bir şeydi bu. Bu e, ve bundan bir tane yok. Sonsuz evren var.
simülasyon evrenler mi?
Evet, bilmiyoruz.
Paralel evrenler.
Bilmiyoruz. Sonsuz evren var.
Şimdi şey e, Stephen Hawking hesaplarıma göre en az on bir tane paralel evren var dedi.
Biz bunun bir tanesinde keşke on bir tane olsa.
Ama daha çoklu, çoklu evrenler.
So, da sonsuz, sonsuz. Biz o evrendeki kumun kumu bile değiliz. Küçük bir yerdeyiz. Saçmalıklara gerek yok. İnsan değerli bir varlık. Yalnız olmayabiliriz. Muhtemelen yalnız değiliz. Bu kadar sonsuz evrende başkaları da var. Esasında durum ne biliyor musun? Belki de birçok yerde birçok medeniyet var. Ama o kadar uzak uzak ki asla biz göremeyeceğiz.
Ya da farklı frekanslarda titreşiyoruz.
Aynen, birçok yerde işte farklı evrenlerde. Sonuç, buradan şuna gidiyoruz biz. İnsanoğlu kendini aşmak için çok çalışması gerekiyor. Hala çok ilkel. İnsan ilkel bir varlıktır. Hala yolda cinayet varsa, kıskançlık varsa at kendini. İnsanın içi hayvani bir duygusallık. Dışı mantık yani. Bence ucube gibi olmuş biraz. Yani ben hep bunu söylerim. Çünkü o biraz mantıklı olsaydık hiçbir şey olmazdı ya. Mantıklı olsaydık öğrenirdik. Mantıklı olsak kimseye şey, canımızı sıkmazdık. Mantıklı olsak saçmalıklara girmez.
Saldırganlaşmazlık.
Mantıklı olsak hapishaneler olmazdı. Ondan sonra, yani biz duygularla. Hep duygu.
Dürtüsel.
Duygu, dürtüsellik, duygu, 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 hep duygu.
Anlık.
Duygu çöpü. İnsan duygu çöpünde bulunmuş bir varlıktır, ilkeldir.
Hocam bitmez bu sohbet ama çok güzel konuştunuz.
Kapat.
Çok teşekkür ederim.
Kapat gitsin. Kapat gitsin.
Aa,
Kapat gitsin. Altına da yazanlar, dövenler, s**anlar, yani şöyle oluyor bu. İşte insanlık bir gelişim içinde ama bu bizim ilkel formumuz. Şu anda taş devriminden çok farkımız yok. Bunu da bilin. Bu, bu yeni insan değil.
Bu sefer sevgili Oytun Hocam'la birlikte kapatıyoruz programı. Benim için çok keyifli bir programdı. Bakalım ne kadarını yayınlayacağız yayın saatimize. Ayaklarınıza sağlık, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Böyle dönem dönem sizi <laughs> tekrar burada görmek isterim ben.
Hadi hayırlısı bakalım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol Serap.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Efendim yeni bir hikayede birlikte olmak üzere. Şimdi anlatma zamanından hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.